Merhaba arkadaşlar. Bugün on bir seviye olan karakterlerle oynayacağız. Zaten çektik. on bir seviye seç, on bir. Benim kaç on bir seviyem var? Byron.
The reptiles are growing restless.
Benim bayağı bir var. on bir seviye olan karakterim. Ben Buzz'da on bir seviye yapacağım.
Evet. Ben seçtim.
Sen, sen de mi seçtin? Ben de o zaman buradan sağlamından Shelly seçeyim de nerede Shelly? Shelly yok lan. O zaman ha, tam burada.
Şerif bende de.
Ama Colt seçeceğim ilk başta. O zaman başlayalım. Hadi.
Size anlatıyorum.
Hadi. Arkadaşlar bu arada benim en çok karakter Colt. Gördüğünüz gibi şöyle şey profilini göstereyim size.
Hiç Cordelius kullanmıyorum.
Bence de ben Colt sevmiyorum ya. Çok kötü. Uzağa vuramıyor ya.
Çok güçlü.
Ben sevmiyorum. Lan oha, efsanevi grup. Abi yenildi şimdi.
Ne?
Bak ultra efsanevi, efsanevi, efsanevi.
Efsanevi grup.
Cordelius. Yuh. Bizim takıma bak.
Bot.
Yani gerimizi seçmiş birisi. O öldürdüm lan.
Kedi öldü.
Muhafızların gücü var. Arkadaşlar bu arada abone olmayı like atmayı unutmayın. Aa yeniyoruz lan.
Beğenmeyi unutmayın.
Cordelius senin ananı bacını avradını. Cordelius. Aa! Aferin lan.
Çocuk taklit yapıyor tamam mı?
Yeniyoruz. Ultra efsanevi diye yenilecek zorunda değiliz ama. Lan Cordelius. Söylütürme oğlum bana. Söylütürme anana. Bak ben şey istesem anamı giderim, Allah var. Kızım sana hayırdır. Bir şey yedirtirim sana ha. Kaşınma. Cordelius dede ağzına sokma papa. Allah. Ya ultimi kullanıp artık.
Kadıköy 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 muhafızı.
Aa Kadıköy muhafızı, Kadıköy muhafızı. Bu. Mükemmel good. Ha ha ha.
Evet.
Hadi hadi. Ağla bebeğim ağla. İşte bu be. İşte. Yalnız başka karakterle oynadık ya. Eğer yenilsek o karakteri bir daha seçemiyoruz. Hadi. Zor açılıyor azıcık. Esma. Meloş yenildiğimizde şey o karakteri bir daha alamıyoruz.
Ben star hediyesi açayım.
Ben Melek sadece saç.
Ben Tombikler
Ben şu an kazandık ya. Şu an bunlarla oynayabiliriz. Hadi.
Hadi.
Benim son biletim bu ha.
Lan. Abi ne yapacağız? Başka şey oynarız değil mi? Elmas kapmaca, soygun.
Aa, Poco'nun kostümü çok güzel.
Aa, gerçek takım ne? Ben topu alıp kaçıyorum. <laughs> Parayı aldım kaçıyorum.
Parayı veren bir büyük var.
Öldüreyim onları, sonra kalacağım. Bana gidin lan.
Benim mükemmel mi?
Abi yenildik şimdiden belli. Bak efsaneleri nasıl aldık efsane grubuna. Deniz lan! Biz muhafızız lan! Muhafızız lan! Lan! Lan top!
Muhafız ya.
Top ben, top bende de ateş etti.
Hashtag muhafız.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Demirler niye kırılmıyor?
Ben de
Of! Of! Yarasın koçuma diyecektim.
Esma bak sana mı? Al. Buradayım, buradayım, buradayım.
Anne!
Al.
Ne oldu?
Nereden aldın? Dur, buradayım. Hayır, kaybettim, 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 kaybettim.
Ne oldu? Hayır daha sıfırlar. Of! Hadi. Hadi. Abi bu bence berabere kalacak.
Ben
Aa atacağız. Atacağız. Atarız topu.
şeyden Atlanta'ya Atlanta'ya
Hadi hadi. Ya. Allah'ım yarabbim ya. Allah.
öldü mü?
Hayır atıyordum.
Ben benim gerçekten daha çok mutluyum.
Abi atlar atlar süre kaldı. Atlar hayırlı olsun. Atamayız ki. Geri sayımda başlıyor.
Bir de atıyormuş ya.
Ne sayımı? Al attılar.
Biraz gizli bir şey yapacağım.
Harca.
Bir dakika. Allah.
Ne oldu?
Seni seçtim. İlk ben seçtim.
<laughs>
Ben de bak bunun özel şeyi seçelim.
O bedavaya da altı yalnız. Arkadaşlar elmas kapmaca şey yaptık. Seçtik çünkü şeyimi... Aa, bu karakterle oynayamıyorum. Yenildik ya. Ben o zaman ee, tamam lan.
Başka seç, başka. Ben, ben de başka yok bu arada.
Ee, Edgar'ı hayır.
Lame.
Hayır.
Ha ben.
O zaman ben de sağlamdan
Ya!
Ha, tamam.
Cordelius'u seç ya.
Ay, Cordelius uzağa vuramıyor ki.
Neyse. Neyse.
Hadi. One four.
Ee, bunu değiştirsem mi?
Abi. Hayır şey elmas kapmacayla soygun oynuyoruz birazdan.
Bayım bayım bayım.
Abi ben niye Gold Station soy soygun dedim.
E zaten elmas kapmacı bu.
Soygun.
Soygun mu?
Soygun evet. Sana yalnız şey şeytan o kostümü şeytan şeyi.
Evet.
Şeytan kulesi.
Evet.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Bu kaşınma ağzına. Teke tek gelin lan. Siz hepiniz eşrefsiniz. Uy uy yarısını kaçırma. Lan kıçıma dedim yanlışlıkla. Yarısını kıçıma dedim. Kıçıma dedim. Pardon arkadaşlar. Hayır.
Şeyim.
Peki Mortis'i öldürmek için. Bak şimdi. Nasıl orada? Oy! Ya lan ultimi buna kullandım. Mortis önüme birden bir çıktı. Hayır! Esma! Abi. Mortis var ya öyle bir kaşındı ki. Hayır benim şeyim gidemez. Hayır Shelly gidecek ya. Shelly. Hayır Shelly.
Ben alsaydım var.
<laughs> Bak ben öyle gıcık oluyorum.
Ben hala ultimi kullanmayı.
Üç eksiydik. Oha. Başka karakter seçiyoruz. Ee, tamam koy.
Ya ben
Arkadaşlar bu arada Meloş'un şeyi alt on bir seviyesi var. O yüzden aynı karakterle oynayabilir o. Ama
altı mı? Az değil mi o?
ne seçeceğim? Hmm.
Hmm. Bu var. Ben şey seçeyim.
My wings and I rise into the sky.
Şunu Bu var yani bu kadar.
Shelly ele, elendi ama.
La.
on seviyede oynayabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar Meloş on, on bir seviye değil on seviyeyle oynayacak. Çünkü onun bakalım kaç seviyesi var.
I could do this if I wanted to.
Dur dur. Otur şuraya.
Arkadaşlar oynamaya... Aa yalnız şey. Ben bastıracağım, çok az kaldı. yirmi tane melek sürücü seçeceğim ilk için.
Teamwork makes the dream work.
Arkadaşlar bir şey oldu. Lan dokuz dakika ne olmuş? Benim ulti ne ara doldu? Hayır olamaz. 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 Abi ne kaldı ya?
Neden kaldı?
Ama bende Finch yok. <laughs> Bende var galiba. Bilmiyorum. Benim ilk sevdiğim karakter Finch. Hadi hadi hadi. Ay ah le le ah le ah le. Ah le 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 la la. Esma, Meloş.
Ne?
Şey nerede? Ben şimdi aman. Al Cordelius seçtim, Cordelius seçtim. Ben bu yüzden oynayamıyorum ben.
Ben oynuyorum, sen kötü oynuyorsun.
Cordelius elendi, hoşça
Ben de peki.
Ben de şey, ne oldu, nere? Arkadaşlar bu arada şey, tek hesaplaşma, çift hesaplaşmada, üçlü hesaplaşmada hes hesaplaşmaya kaldığımızda hani iki kişi oluyor ya, hesaplaşmaya kal kaldığımızda böyle kare odanın içinde, yani kare duvarın içinde olalım ve hesaplaşmaya kaldığımızda oraya ışınlanalım ve orada savaşalım. Daha güzel olmaz mı? Son ekranda diyor. Arkadaşlar Ay, Meloş gel geldi. Gel. Cordelius elendi. Oh, iyiydi. Ben Byron'la oynamayacağım çünkü o bin kupaydı, bin kupadan dokuz yüz dokuz kupaya düşürdüm.
Buy a thousand, get one free.
Ben malım. Hızlı.
Build and brawl.
Ben e, e, Lu.
I could do this if I wanted to.
Ay bu Louis. Knockout. Knockout.
Çok tatlı.
Beşli knockout.
He.
Şey beşli knockout'ta hesaplaşma falan kalmışsa karakter büyüyor. Değil mi?
Evet.
Ne oluyor lan?
Bu arada Cihan abla diyoruz.
Ne?
Bu arada Cihan abla.
Lan bana Can ablam dedi lan şerefsiz. Bana Can demiyor ki abi diyor direkt.
Cihan abla. Cihan.
Baba baba. Baba baba.
<laughs> Ne zaman dedi?
Baba baba.
Yok baba aa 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 aa.
Tuğba.
Abi bak bak bir bak bir ya bak.
Kapıyı onu saça.
Ben fark ettim sana. Hayır oğlum siz iki hepiniz biz ikimiz. <laughs> Kara geceler gözüme düşen birçok sızım var yüzüme tüt. Hayır oğlum.
Ülke. Babam mı?
Abi niye diğerleri gözükmüyor? Aa da Colette Colette.
Evet.
<laughs> Onu satayım. Şerefsiz. Ay! Hayır oğlum tekerek gelin lan. Abi çok, çok azaldı. Mermi bitti mermi.
Dörtün altında on iki. Hadi ya can
Mermim azaldı. Mermi bitti yani.
Ha. Öldü.
Aha! Ölmedim. Hayır ya. Kazanırsak yıldız oyuncu ben olacağım kesinlikle. Ben şu an minnacık, sen ölüp durma.
Ben mi?
Evet.
Ha deden mi?
Yok ninem.
Ha benim kanımız yüzüme bak.
Tamam Spike öldüreyim.
Ben bana istiyor.
Abi şunları öldürsek. Aa! Senin nasıl korusun? Hadi hadi.
Ama beni istediler.
<laughs> Saklan saklan kaç. Kaç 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 kaç. Ultini kullanarak kaç.
Kullanmadan kaçtım.
Ben sana söyleyeyim diyorum.
Ana
Hadi. Ali Asaf ver bir tane. Pezevenk.
<laughs> Video kayıtta değil mi?
Hı hı. Hadi. Hadi. Oo adamlar kaç kişi?
Al kırdım kırdım.
Abi yenildik. Ben Louis'e verme.
Al kırdım kırdım.
Ben Louis'e veda etmek istiyorum.
Ali. Azo.
Vay lu lu lu. Ya gitmiş. Bandita şimdi seçmiş ya. Ya. Anne lan Panda Balita.
Panda.
Ayarladım beş malita.
Panda böyle.
Bandana, bandanara, bandanara.
Sefo. Bananara. Emzir beni.
Gel.
O, oy. Oy. Son iki kişi kalmıştı. İki kişi öldürdü. Lu. Üzgünüm dostum. Hemen. <laughs> Başka karakter seçin.
On, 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 on.
Elveda koltuğu.
On seviye am- değil ama sıfır seviye, sıfır kupa.
Hiç oynamadın mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Ee, ee, Edgar.
Edgar.
Hadi basmana bekliyormuş. Dur lan. Ha, tamam.
I could do this if I wanted to.
Allah. Al.
Aa, ben, ben sevmiyorum.
Hayır.
Ha başla. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Ha.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar postayı kutusundan çıktı. Postayı kutusundan çıktı artık.
Şu, kutuyu kutuyu kutusundan döndü. Aa, burada Liliya Frank en güzel karakterler. Yani. Böyle mi oluyordu Frank?
Nasıl iyice?
Ben çok yapmadım.
Ha böcek.
Dynamite'ın sesini çok ne?
Çok değişik böcek. Ama çok değişik. Hayatımda ilk defa gördüm.
Hayatımda ilk defa mı gördün? Vallahi mi ya? Hiç bilmiyordum.
Ha. Ama değişik böcek. Böcek gördüm ama öyle böcek görmedim.
Böcek gördüm ama öyle böcek görmedim. Tabii osuruk gördüm.
Hadi, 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 hadi. Allah kahretsin.
Lon.
Sizi, siz ikiniz eşekler.
Lon. Birbirinin ismini yapıştı.
Ha? Pipi. <laughs> Tövbe Allah Allah.
C E O of Brawl Stars.
Hayat, hayat şaşırtı zaten.
Minik doğru iziniz koşa. Brr brr pata bim bam mine godini.
Benim ağzım gitti.
Ha?
Ne oğlum sadece ben vuruyorum.
Arkadaşlar internetlerde sorun var. Kim oynuyor bunlarla? Arkadaşlar abone ol, like atmayı unutmayın. Şey.
Bye bye. Bye bye çocuklar.
Anneydi. İnternetlerde sorun var. Görüşürüz, bay bay.